Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema 4D derslerinde bu çalışmamızda Multipass aracını, Multipass kavramını inceleyeceğiz. Çünkü render ayarlarında animasyon için veya tek kare render almak için sadece render görüntüsü tam olarak işimize yaramıyor. Örneğin bir render görüntüsü içerisinde şu animasyonu düşünelim. Bu animasyon içerisinde şöyle bir topumuz var ve bu top sürekli bu şey üzerinde hareket ediyor 48 frame'de. Bu 48 frame boyunca ben bu topun rengini farklı farklı renklerde yapmak istiyorum. Veya üzerindeki bazı gölgelendirmeler için değişiklik yapmak istiyorum. Bunların hepsini ayrı katman olarak, ayrı kanal olarak render çıktısı alabiliyoruz. Bunu hem After Effects programında kullanabiliyoruz hem de Photoshop programında kullanabiliyoruz. Yani Multipass aracı ile aslında render'ı tekrar tekrar almak yerine biz direkt diğer kullanabileceğimiz, işimize yarayacak programları kullanacağız. Onun için de export etmemiz gerekiyor bu Cinema 4D dosyasını. Bazı özellikler göreceğiz Multipass ile alakalı. Ve mesela şu an After Effects programını inceliyoruz. Bu program içerisinde bu animasyon için, 48 frame'lik bu animasyon için bütün renklerde değişiklik yapabiliriz. Veya bu topun 3 boyutta hareketini, 3D pozisyonunu direkt After Effects programında görebiliyoruz. Yani rengini değiştirebiliriz, arkasına partiküller ekleyebiliriz, o pozisyonda farklı bir obje ekleyebiliriz. Bu şekilde farklı farklı bütün yapmak istediğiniz projenin ihtiyacı olan şeyleri aslında After Effects içinde de yapabiliyoruz. Ve sonrasında veya baştan After Effects'te yaptığınız projeleri Cinema 4D'ye de aktarabiliyorsunuz. Aslında bu kadar esnek olması ve benim de önceden After Effects'i kullanıyor olmam biraz da Cinema 4D ile çalışmamı sağladı. Bu arada yorumlarda sizlerden Blender'la alakalı talepler geliyor, istekler geliyor. Ücretsiz bir program. Onu da eğitim listesine alın diye. Ben de bunu göz ardı etmiyorum. Cinema 4D ile alakalı çalışmalar bittikten sonra eğer talepler yüksek olursa Blender programına da giriş yapmayı düşünüyorum. Sizler de eğer bu program hakkında daha fazla bir şeyler öğrenmek istiyorsanız alt kısma yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi Multipass ile alakalı ayrıntılı bilgileri öğrenmek için adım adım dersimize geçelim.
Şimdi kısaca animasyonumuzu inceleyelim. Bir önceki dersimizde render alırken bu flamingonun arka sahnesinin oluşturulması, ışıkların, kameranın oluşturulmasını incelemiştik ve hızlıca bir tek kare render için çalışmıştık. Ama animasyona odaklı bir çalışma yaptığımız için, seri oluşturduğumuz için biraz daha animasyonla devam etmek istiyorum ben. Hemen Helix üzerinden şurada bulabileceğiniz bir araçtı Helix. Gerekli parametreleri ayarladığınızda şöyle sanki boynundan hareket eden şöyle bir spline oluşturdu. Bu spline'a önceki derslerimizde uçağı takip ettirmiştik hatırlarsanız. Helix'i bir spline olarak gösterip oluşturduğum sphere'i şurada göreceğiniz tag ile align to spline ile bağladım. Ve bu helix'i hızlıca animasyon özellikleri üzerinden keyframe atayarak 0. yüzdeden şöyle 100. yüzdeye 48 frame'de geldi. Hızlıca izleyelim. Bakın orada hareket ediyor. Ben bu animasyonu multipass render özellikleriyle çıktı almak istiyorum ki After Effects'te daha rahat bir şekilde kontrol edebileyim bütün bu çıktıyı. Çünkü örneğin topumun rengini değiştirmek istiyorum veya farklı pluginler kullanarak After Effects'te arkasından partiküller çıkarmak istiyorum. Yani tamamıyla sizin aslında projenize bağlı, ihtiyaçlarınıza bağlı farklı farklı işler yapmak istediğinizde Multipass render özelliği oldukça işinize yarayacak. Şimdi ben şöyle farklı bir render özellikleri açıyorum. Şöyle. Normalde save ettiğimiz regular image üzerinde şurada gördüğünüz gibi bir konum seçmemiz gerekiyor. Bilgisayarınızdan bir konumu ayarlayın buraya. Bu konumu ayarladıktan sonra format olarak PNG'yi veya JPEG'i tercih edebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Daha sonrasında Multipass özelliğini şöyle yanındaki tik üzerinden açıyorum. Ve aşağıdaki Multipass aslında bizim kullanabileceğimiz birçok farklı katmanı, özelliği içeriyor. İlk adımda yapmak istediğim şey aslında buradaki topun ayrı bir katman olarak seçebileceğim, kullanabileceğim ayrı bir maske olarak görünmesini istiyorum. Bunu yapabilmemiz için şöyle bir özellik kullanmamız gerekiyor. Ben hızlıca önceden yaptığım çalışmayı siliyorum.
Normalde Sphere'in üzerine geldiğimizde sağ tık Cinema 4D Tags ile Compositing özelliğini seçebiliyorduk. Bunu seçtiğimde bakın, Object Buffer özelliğiyle şu anki üzerinde seçili olan, yani Sphere objesini Enable 1 olarak atıyorum. Yani adını 1 olarak verdim. Object Buffer'ı gelip Multipass üzerinden tanımlamamız gerekiyor. Multipass'e bir kere tıkladım. Bakın, altında hiçbir şey yok şu an. Object Buffer seçili olduğunda altında hemen bir sekme açtım. Ve Group ID'si 1. Şu an sadece bir tane ayrı bir dosya oluşturacağını düşünebilirsiniz. Aynen bu şekilde yapacak. Ve bunu yaptığında da tüm ekran siyah olup sadece Sphere'in şu saniyede, örneğin 37. frame'de burada bir beyaz boş bir sahne göreceğiz. Yani bu After Effects'te çok işimize yarayacak çünkü onun üzerinde değişiklik yapabileceğiz bu şekilde. Aynı şekilde hareket eden başka objeleri veya hareket etmeyen objeleri de bu yöntem ile yapabilirsiniz. İkinci bir obje seçmek istiyorsanız buraya ikinci olarak tanımlayıp daha sonrasında bu buffer tanımlamasını yapabilirsiniz. Bir de aynı zamanda eğer şu an 3D olarak bunu gördüğümüzde kamerayı şöyle çevirelim. Bakın, normalde şurada 3 boyutta hareket ediyor. Bunu After Effects'te tanımlayabilmemiz için pozisyonlarını, çünkü orada da kamera, ışık, 3 boyutlu alan var. Orada tanımlayabilmemiz için yapmamız gereken şey yine Sphere'e gelip sağ tık Cinema 4D Tags üzerinden External Compositing özelliğini seçtiğimizde bunun aynı şekilde oraya 3 boyutlu pozisyonunu da atayacak. Eğer kullanmak isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Onun dışında şu an After Effects için kullanmak isterseniz bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz zaten daha ayrıntılı şekilde. Multipass üzerinde burada RGBA image diye renklerini oluşturabileceğimiz tüm render sonrasında bütün fotoğrafın tüm renklerini ve gölgelerini içeren RGBA image'ı getiriyorum. Ama ekstra olarak siz burada seçebilirsiniz. Shadow, Specular, Diffuse, yani bunların hepsi katman katman olarak geliyor ve sonrasında siz de dilediğiniz gibi bunları manipüle edebiliyorsunuz diğer programda. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi asıl işlemlerimizi bunları tamamladıktan sonra Save kısmına geliyorum. Asıl olay şurada başlıyor. Normalde ilk adımda Regular Image denilen kısım için, yani render'ın asıl alınacağı, her zaman alabileceğimiz kısım. Burada bir path seçtik. Daha sonrasında Multipass Image için Dosya olarak yine bir konum tanımlıyoruz. Buraya örneğin JPEG formatında buraya ders 50 olarak tanımladım. Photoshop formatında bize getirmesini istiyorum bunu. Ve Photoshop'a çıktı aldığımızda daha ayrıntılı olarak göreceğiz bunu. Onun dışında şu multilayer file'ı şimdilik seçim dışı bırakıyorum. Photoshop'la alakalı dersimizde bunu ayrıntılı inceleyeceğiz. Asıl şimdi After Effects'te olması gereken kısım AEC formatındaki çıktı. Şuraya save'i bir kere tıklattığımızda bakın hedef uygulama After Effects olarak görülüyor. Save Project File dediğimde burada seçebileceğim bir konum tanımlamam gerekiyor. Örneğin AE file dedim. Bunun çıktısı AEC formatında olacak. Ve bunu ayarladıktan sonra artık render'ımızı alabiliriz. Ama farkındaysanız Ambient Occlusion ve Global Illumination açık. O yüzden çıktımız biraz uzun sürecek render süresi. O yüzden bu dersi burada tamamlıyorum. İkiye böldüm bu dersi. İkinci dersimizde çıktı alındıktan sonra After Effects'e geçiş yapıp buradaki parametrelerle üzerinde değişiklik yapabileceğimiz bazı özellikleri kısaca tanıtacağım. Eğer After Effects'te önceden bir proje yaptıysanız veya bilginiz varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü Cinema 4D kullanıcılarının, yeni öğrenenlerin After Effects'le nasıl bir ilişkisi var onu merak ediyorum. Çünkü After Effects'i animasyon için sürekli kullanacağız veya farklı bir programı. O yüzden sizlerden de geri dönüş bekliyorum bu konuda After Effects ile alakalı. Ve ayrıca After Effects videoları görmek isterseniz eğitim seti olarak, serisi olarak onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Onun dışında önemli bir değişiklik de yapmamız gerekiyor tabii animasyonun çıktısını alabilmemiz için. Edit Render Settings'e geldiğimde normalde Output kısmında şurada 1920'ye 1080 boyutlarını girdik. Frame range olarak manual veya all frames dedik. Ama 48 frame'de bakın frame olarak sadece 0'dan 40'a olarak görünüyor. Neden? Çünkü frame rate 25'lerde. Normalde benim frame rate'im 30 civarındaydı. Bakın 30 olunca 49 frame'de tam olarak ayarlama yapıyor. Ama bunun tam hesaplaması 29.97 olarak girebiliriz. Ve 48 frame tam olarak hesaplamamız için Bu değeri tanımladığımızda animasyonumuz düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde çıkmış olacak ve bütün bu pozisyonların ayarlanması, örneğin 3 boyutlu halde şu noktaların tanımlanması, render'ın tam olarak 48 frame'de hesaplaması gibi özellikleri böyle elde edebileceğiz. Ve tüm ayarlamaları yaptıktan sonra Render to Picture Viewer dediğinizde bu çıktıları elde edebileceksiniz. Bu işlem tabi biraz uzun sürecek. Bilgisayar hesaplamalarını yapsın ve sonrasında çıktı aldığımız dosyalarla After Effects programı içerisinde ayrıntılı değişiklikleri yapmak için bir sonraki dersimizde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Umarım Cinema 4D dersleri sizler için iyi gidiyordur ve sizler de bu çalışmaları kendi bilgisayarlarınızda yapıyorsunuzdur. Eğer bu yaptığımız çalışmalarla veya farklı projelerinizle alıştırmalar yapıyorsanız lütfen Yakın Kampüs'ün Instagram sayfasını etiketleyerek veya direkt mesaj atarak bizlere yollamayı unutmayın. Aynı zamanda Facebook üzerinden de çalışmalarınızı Yakın Kampüs Tasarım üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu geri dönüşleriniz bize motive ediyor ve daha iyi çalışmalar yapabilmemiz için bu Yakın Kampüs çatısı altında beraber ortak çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz sizlerden gelen geri dönüşlerle ve fikirlerle. Bir sonraki kurslarımızı planlıyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yakın Kampüs'e abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.